Modern insan kendisinden yabancılaşmıştır. Erich Fromm. Erich Fromm, insanın kendi kimliğini kaybetme sürecini anlatan en önemli düşünürlerden biridir. Ona göre birey, toplumun dayattığı normlara uyum sağlarken kendi öz benliğinden uzaklaşır. Kim olduğumuzu şekillendiren biz miyiz, yoksa çevremizdeki beklentiler mi? Bu sorunun cevabı modern insanın varoluşsal çıkmazının temelini oluşturuyor. Fromm'a göre insan, toplum içinde var olabilmek için belli rollere bürünmek zorunda kalır. Çocukluktan itibaren bize öğretilen değerler, davranış kalıpları ve başarı kriterleri zamanla içselleştirdiğimiz bir kimlik haline gelir. Ancak bu kimlik gerçekten bize mi ait, yoksa toplumun bir yansıması mı? Bu yabancılaşma bireyin kendini yalnız, tatminsiz ve eksik hissetmesine neden olur. Kendi iç sesimiz giderek kısılır, yerine toplumun beklentileri konuşmaya başlar. Bugün sosyal medya sayesinde her şeyin daha erişilebilir olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Ancak bu erişilebilirlik bireyin kendi kimliğinden daha da uzaklaşmasına yol açıyor. Kusursuz hayatlar, mükemmel başarılar ve idealize edilmiş bedenler. Tüm bunlar insanın sürekli kendini başkalarıyla kıyaslamasına neden oluyor. Gerçekte kim olduğumuz değil, nasıl algılandığımız daha önemli hale geliyor. Sosyal medya, Fromm'un bahsettiği yabancılaşma sürecini hızlandırarak bireyin kendi öz benliğini unutmasına neden oluyor. Peki bu döngüyü nasıl kırabiliriz? Fromm'a göre özgürlük ve gerçek huzur bireyin kendine dönmesiyle mümkündür. Kendimizi başkalarının beklentilerinden bağımsız olarak tanımlayabilmek bize gerçek anlamda kim olduğumuzu keşfetme fırsatı sunar. Dış dünyanın baskılarından sıyrılıp içsel benliğimize kulak vermeliyiz. Kendi değerlerimizi, tutkularımızı ve gerçek benliğimizi yeniden keşfetmek, modern dünyanın dayattığı yabancılaşmayı aşmanın tek yoludur. Bugün durup bir düşün, seni sen yapan ne? Gerçekten kendi isteklerin doğrultusunda mı yaşıyorsun, yoksa toplumun şekillendirdiği bir versiyonun mu oldun? Belki de asıl özgürlük bu soruları cesurca sormakta yatıyor.